Merhaba arkadaşlar, bugün AutoCAD iki bin yirmi üzerinden bir makas çizimi daha yapacağız. Ee, teknik resim burada. Uç kısmı çizerek başlayacağım. Şöyle kırk beş derecelik iki tane çizgi oluşturacağım. Çok uzak tam bakıyormuşuz. Şöyle biraz uzatayım. Şu kısmı oluşturduk. Şimdi ee, tam şu noktadan yüz iki birim uzaklıkta gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Şöyle uzattım. Bunu center line'ımı hemen değiştirdim. Renginde belli olsun diye sarı yapıyorum. Ee, tam şu noktadan yüz iki birim sağ tarafta çapı sekiz olan çember var. Çapımız kaçtı? sekiz. Ve bu çemberin e, aşağı yukarı dokuz birim uzaklıklarında çizgiler varmış şöyle. Yani yukarı dokuz birim. Bunu mirrorlayalım. Ve birleştirelim arkadaşlar. Şöyle. Bunu da aynalayalım şöyle. Kaynak objeyi silemiyor. Hayır diyor. Şimdi burayı oluşturduk. Ee, şuradaki elipsleri oluşturalım. Şurayı baz alırsak doksan birim altmış yedi artı yirmi üç sağ tarafa gideceğiz ve yirmi dört birim yukarı gidip on beş on birlik bir elips oluşturacağız. Elips komutuna geldim. Center'a tıklıyorum. doksan birim sağ, yirmi dört. Tekrar Enter'a bastım. Ee, yatayda on beş, Y'de de on bir birim. yirmi üçe on dokuzda tekrar yirmi üç, on dokuz. Bunu da oluşturdum. Şimdi şurada R'si otuz sekiz olan şu çizgi şununla birleşiyormuş. Radius'e geldim. otuz sekizmiş. Şöyle birleştirdim. Ee, şuradaki R'si on bir olan çemberi çizelim. Yine şurayı baz alırsak sağ taraf altmış yedi, aşağıda on dokuz birimlik R'si on bir olan çemberi çizeceğiz. Sağ altmış yedi, aşağı on dokuz, R'si kaç? on bir. R'si on bir olan çemberi oluşturduk. Ee, daha sonra şurada R'si yirmi iki olan çember var ve e, R'si yirmi iki olan çember R'si on bir olan çembere teğet. Ancak merkezler arasındaki dik uzaklık dokuz birim. Hemen oluşturalım. Şöyle geliyorum. Rastgele şurada R'si kaçtı? on dokuz. on dokuz mu? yirmi iki değil mi? R'si yirmi iki olan şu çemberi oluşturdum. Daha sonra öncelikli olarak bu çemberin merkezini sabitledim. Ve aralarında vertical'ı seçiyorum. Yani dikeyde bir ilişki vereceğim. Ne kadardı? dokuz birim. Ayrıca bunun da yarıçapının bozulmasını istemiyorum. Bunu da R yirmi iki olarak sabitledim. Şu an tanjant ilişkisini verebilirim. Bu hareketsiz olacak. Bu buna teğet olacak. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde bu ilişkiyi verdi. Hem yarıçapı korudu hem dokuzu koruduk. Hem şunu koruduk hem R yirmi ikiyi koruduk. Bunu oluşturduk. Şunu oluşturalım. Şurada R'si sekiz olan çember var ve bu <clears throat> R'si sekiz olan çember şurayı baz alırsak e, şu kadar birim, yani altmış yedi, doksan, yüz dokuz birim sağda, on dört birim aşağıda R'si sekiz olan çember var. Şurada hide all diyelim. Yine burayı baz alıyorum. R'si sekiz olan çemberi oluşturuyorum. Şurada gördüğünüz gibi iki tane teğet noktamız var. Şöyle geliyorum. Teğet yakaladım. Teğet yakaladım. Ve şunu sildim. Ee, Şimdi şu R'si yirmi dokuz oluşturmadan önce R'si otuz iki olanı oluşturalım. <clears throat> Bunu nasıl oluştururuz? Bunu da aynı şekilde ee, şu çizgiyi biraz uzatmak istiyorum. Şuraya kadar uzasın istiyorum. Seçtikten sonra Enter'a bastım. Ne uzayacak? Bu çizgi uzayacak. E S C'ye bastım. Şimdi R'si otuz iki olan bir çember oluşturacağım. Şöyle çok önemli değil yeri. R'si otuz iki olan çember oluştur. Bu R'si otuz iki olan çember buradaki çemberle yirmi üç birim uzaklıktaymış. Öncelik olarak şu çemberimizi sabitleyelim ve bir horizontal yatayda bir ilişki verelim. Ne kadardı? yirmi üç birim. Aynı zamanda buradaki yarıçapta otuz iki birim olacaktı. Gördüğünüz gibi. Şu an teğetlik ilişkisi verilebilir. Bu buna teğet olacak şekilde şu ilişkiyi verdik. Ee, şu R'si otuz iki olan çemberi oluşturduk. Aynı şekilde <clears throat> R'si yirmi dokuz olan çembere R'si otuz iki olan çemberle teğet ilişkisi vereceğim ve gene aralarındaki mesafe dokuz birim olacakmış. Geliyorum. Şöyle R'miz kaçtı? yirmi dokuz. Değil mi? Gördüğünüz gibi. Gene şu çemberler arasındaki mesafe dokuz birimmiş. Vertical geliyorum. Çemberle çember arasındaki mesafe kaç birim olsun? dokuz. Ve buradaki yarıçapta bozulmaz. Hareketsiz olan bu. Hareket edecek olan bu. Bu ilişkileri verdikten sonra şunları gizliyorum. Şu an biraz karışık gözüküyor, farkındayım ama birazdan hepsi düzelecek. En son şu R'si yüz kırk altı olan çemberi oluşturalım. O da R'si yirmi dokuz ve R'si sekiz olan çembere teğet. Şuna ve şuna teğet yüz kırk altı. Şu. Şimdi trim işlemlerini yapalım. Şunu ve şunu seçtim. Şunu seçtim. Enter'a bastım. Şöyle yapalım. Seçtim. Enter'a bastım. Şöyle aldım. Ondan sonra bakalım başka. Şunları bir alalım. Trim. Sağ klikleyip şuradaki zımbırtıları alıyorum. Trim sağ klikleyip şuraya alalım. Şuraya alalım.
Başka ne varmış? Şunu seçip Enter'a basıyorum. Şurayı aldım. Ve son olarak bu hangisiydi? R'si yirmi dokuz muydu bu? Bu şimdilik kalsın. Bunu şurada kullanacağız çünkü. Şunu oluşturalım. R'si yirmi sekiz olan çemberde yine aynı şekilde şuraya kadar kaçtı arkadaşlar? Hemen hesaplayalım. yüz dokuzdu. on dört birim yüz yirmi üç. Aşağı ne kadar gideceğim? yirmi sekiz on iki daha elli dört. Yani şu noktadan yüz yirmi üç sağa elli dört birim aşağı gidip R'si yirmi sekiz olan çemberi oluşturacağım. yüz yirmi üç aşağı, elli dört birim aşağı. Tekrar enter'a bastım. R'miz ne kadardı? yirmi sekiz. Bunu oluşturduk. Şunu oluşturduk. Buna ve buna teğet R'si yüz elli iki olan çember var. Buna ve buna teğet yüz elli iki. Trim'e geliyorum. Enter'a bastım. Böyle trimledim. Tekrar trim'e geliyorum. Enter'a bastım. Trimledim. Burayı komple oluşturmuş olduk. R'si doksan dokuz olan çemberi oluşturalım. Burası da gördüğünüz gibi doksan birim sağ tarafta ve şuradaki mesafeyi de bana vermiş sekiz birimmiş. doksan dokuzdan sekiz çıkarsak ne olur? Şuradan aşağısı doksan bir kalır. Yani doksana doksan bir gidip doksan dokuzluk bir çember oluşturacağım. doksan, doksan bir, doksan dokuz. Bunu oluşturdum. Şuradaki mesafe iki birimmiş. Tam şunu. O Enter iki diyorum. Şunu hemen normal çizgi olarak işaretledim. Ee, şurada bir yerde bitiyormuş. Nerede bitiyormuş? Tam şu R'si sekiz olan çemberin kesişim noktası.
Nereye kesiyormuş bakayım tekrar. Hı, aynen. Şöyle. Burada R'si on üç olan çember var. Start and Radius'a gidiyorum. Şöyle başlasın. Şurada bitsin. Tam tersi. Burada başlasın. Burada bitsin. R'miz kaç? on üç. Şurayı sabitliyorum. Hareketsiz olan teğet olacak yer burası. Bitirdikten sonra trim sağ klikleyip buraları gizleyelim. Şuradaki yeri vermiş oldum. Ee, bu R'si doksan dokuz olan çemberin de şurada işi bitmiş oluyor. Şöyle seçelim. Enter'a bastım. Şöyle aldım. Şuna da ihtiyaç yok. Pardon. Ee, şimdi şurada R'si dört olan çember var. Bu R'si dört olan çemberi oluşturmak için de merkezde şuradaymış gördüğünüz gibi. Ee, şuraya kadar bana on dört vermiş. Sağda on üç vermiş. Yani şunun hesabında, hizasında on yedi birim sadece R'si dört olan çemberi oluşturacağım. R'si dört olan çemberi gördüğünüz gibi oluşturdum. Ee, şurada yirmi sekiz birim, yani trim sağ klikleyip şöyle aldım. Şunu da aldım. Şurada başlayacak, şuna teğet olacak R'si on bir olan bir çember var. Şöyle başlasın, şöyle bitsin. R'miz kaç? on bir. Hemen bunu da teğet ilişkisini veriyorum. Gördüğünüz gibi teğet ilişkisini verdim. Şurada trim sağ klikleyeyim. Şurayı bitiremedim. Şurada var mı fazlalık? Burada yok. Şimdi e, şurası büyük ihtimal şuna eş merkez.
Zaten radius'a gidiyorum. Şurada başlasın, şurada bitsin. R'miz kaç burada? on üç. Ee, daha sonra şurayı bir sabitleyelim. Şuna teğet ilişkisini verelim. Bu arada kontrol ediyorum bakın. R sonuç. Trim sağ klikten şurayı trimledim. Şurayı şurayı da trimledim. Aynı şekilde şurada başlayacak. Şuna teğet ve R on dokuz olan çember var. R'sini silebiliriz. Tatlım. Trim sağ klikleyip şurada bir trimleyelim. Trim diyorum. Enter'a bastım. Şöyle şurayı trimledim. Şunları da silelim. Gerek yok. Sana da gerek yok. Ee, şurayı hemen halledelim. Şurada başlasın. Şurada bitsin. R'miz kaç? on dokuz. Şurayı bir sabitleyelim. Teğet ilişkisini verelim. Trim sağ klikten şurayı trimledim. Line'e gelip en son şurayı birleştirdim. Şunu biraz kısaltıyorum. Çizime bakayım. Evet. Çizmediğimiz bir yer kaldı mı diye bakıyorum. Hatta şimdi silelim. Evet, gördüğünüz gibi teknik çizimimizi tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.